Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Burası senin mi?
Yok bura bunların. Benim yerim yukarıda.
Bunlar.
Benim. Bu enişten oluyor, Yağcılarlı bu.
Senin evin üstünde ya. Eski yukarıda.
Yukarıda mı?
Yani Şah sokak var ya.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz abi?
Evet.
Şimdi bir, biz bu parselin e, bölünmesi için imza toplamıştık ya.
Evet.
Resmi talepte bulunmadık. Niye bulunmadık? Üsküdar Belediye Başkanlığı Kent A Ş daha çok oran vermeye başladı. yüz metre yüz on metre abla. Biliyorsun buralara tabela çaktılar.
Evet.
Hemen bunun karşısını yapacaklar inşallah.
Buraya kaç daire verilir?
Şimdi önemli olan şu, kaç metre tapumuz var?
yüz altmış.
yüz altmış çarpı iki ne yapar? üç yüz yirmi yapar. Şimdi her yüz metrekareye belediye yüz on metrekare verecek bize daire.
Evet.
yüz altmış metrekareye sana abla iki tane daire düşüyor. Bak şu andaki halinden inan belki beş misli zengin olacaksın. Bunları niye anlatıyoruz biz size? Hem deprem gerçeği var Allah korusun, hem de hisseliyiz. Biz altmış dört bin metrekarede bir araya gelme şansımız yok.
Ya bize kalsa biz çoktan vereceğiz de komşular vermiyor işte.
Bak şöyle yapacağız. Ne yapacağız abla? Ben sana şunu söyleyeyim. Diyelim ki biz buradayız. Bunu anlatıyoruz hep. Hangi sokaktasın ablacığım sen?
Burası Meriç Sokak diye geçiyor.
Melis Sokak. Bak buradasın. Şimdi biz Melis Sokak'ta kaç tane insan kat karşılığı istiyor? Bunları tespit edeceğiz. İmzalarını toplayacağız. Diyeceğiz ki belediye, biz burada diyeceğiz on tane insan topladık. Burada otuz tane insan topladık. Burada elli tane insan topladık. Abla belki burada olmayacaksın, şurada olacaksın. Belki burada olmayacaksın.
Hayır ben yerimi istiyorum. Ben yerimi istiyorum.
Yo yo bir şey anlatıyorum sana.
Daire istemiyorum. Ha tamam anlıyorum da.
İleri, fazla ileri gitmek yok yani.
Şunu anlatıyorum.
Biliyorum.
Sen gene iki tane daireni alacaksın. Çukurda olmayacaksın da belki daha yukarıda olacaksın. Daha güzel.
Onu biliyoruz.
Şimdi,
Biliyorum.
Onu, onu biliyoruz onu.
şimdi abla diyelim ki bu vatandaş yerini vermiyor.
Tamam.
Sen kıyamete kadar bunu mu bekleyeceksin?
Hayır.
Beklemeyeceğiz. Bir de komşularımızı üzmememiz lazım.
Beklemiyorum.
Yani biz istiyoruz ki üçte iki çoğunluk sağlansın değil. Rızasıyla insanlar bu işleri yapsınlar.
Şu, şu sarı binanın karşısında bir tane tokatlı şey var.
Ya tabii tabii.
Hasan, onu tanıyor musun?
Hasan abim aşağıdaki mi diyorsun?
Ha ha. O bizden iki kere imza aldı.
Hasan'a.
Tamam, Hasan abiyle beraberiz. Biz imzaları topladık. Ben geldim ya, hatırlıyor musun?
Ha.
Bundan dolayı şimdi biz topladık.
O da tanımaz, o da tanımaz. Ben seni tanıyorum seni.
Belediye vermedik.
Tamam Hasan abi iki kere imza aldı diyorsun işte bizden.
Niye vermedik? İşte bak ablacığım şunun için söylüyorum. Daha iyi bir şey geldi. Üsküdar Belediyesi Kent A Ş daha iyi bir oran verdi. Der ki eğer toplayabilirsek, onlara verebilirsek siz yirmişer metre daha fazla daire alacaksınız.
Tamam canım, hem nasıl olursa.
Sen şimdi belediyeyle berabersin değil mi? Ayrı, ayrı şirket değil yani.
Yok tabii devam ediyor. Yok yok. Belediye, Kent A Ş belediyenin şirketi.
Bir, bir. Bir tane şey işte. He.
Tabii.
Onu biliriz.
Ya
Ama yapan adam sağlam olacak. Öyle yapıp da yarım koymayacak.
Yok yok yok. Bel, belediye, belediye sağlam. Belediye,
ablacığım bak, kamu bir kere belediye, devlet.
belediyenin olursa sağlam. Bizim verdiğimiz.
Tamam, devlet abla. Ben isterim ki devlet yapsın, TOKİ yapsın ama TOKİ'nin hepsi, onların hepsi dönüşecek.
Hisseli tapu buralar biliyorsun hani işte.
Ben şimdi sana bir tane Kent A Ş'nin şeyini bırakıyorum, formunu.
Tamam.
Bir de parsel bölmesi için bunlar niye lazım abla? Hangi sokakta imza topluyoruz? Kaç kişi topluyoruz? Bunlar onun için lazım. Biz dağıtıyoruz şu anda. İnşallah haftaya geleceğim ben bunları toplamaya, imzaları.
Ne yazacağız buna şimdi?
Şey, sen, şimdi bunları şey doldurur. Senin oğlan doldurur. İlan, ilan doldurur bunları.
İlhan mı?
Burada ne yazıyorsun abla? Kiminse tapusu kaç metrekare?
Ha.
Kaç tane daire var?
İlan bakan doldurur onları.
Aynen öyle. Ne istiyorsun abla? Orada zaten belli oranın. İki tane iki artı bir istiyorum. Bir tane bir artı bir istiyorum. İki, üç artı bir istiyorum. O sana bağlı olan bir şey. Sonra proje yapıldıktan sonra belediyeye geleceksin. Orada daire seçimleri yapacaksınız. O sonraki iş. Önemli olan şimdi biz bu parselimizi bölelim.
Peki bu sene başlıyorlar mı?
Aklınıza takılan sorular olursa altta telefon numaralarımız var.
Eniştemlerin sokağına bu sene.
Ne?
Bak aklınıza bir sorular takılırsa eğer bizim telefon numaramız da var burada. Beni arayın, tamam mı? Ya da hiçbir şey yapma. Bu formla beraber belediye başkanlığına git abla, girişte sağda Kent A Ş müdürlerimize sorabilirsiniz hep.
Sen,
Onu İlhan yapar ya.
biz haftaya salı günü geleceğiz.
Tamam.
Ben Selahattin'le gör, şey, ya yok, e, Nalbur neydi?
Hasan'la mı?
Nalbur'un adı neydi?
Şey diyorsun Selçuk.
Selçuk, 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 Selçuk. Ne, aklıma gelmedi.
Sen orada mısın?
Hı, onu o parçadayım ya.
O parseldesin. Ne kadar topladınız peki?
Biz yüzde yetmiş beş topladık.
Ama şöyle o şey yapıldı, proje yapıldı, tanıtım yapıldı. İnsanlar ne diyorlar abi?
İşte e, bazı, şey, haftaya salı günü yine görüşme gideceğiz.
İnşallah Rabbim ya başlasın Yavuz Türk'te.
Öyle. Şimdi beş altı kişi gideceğiz biz belediye.
Tamam.
E, şimdi Selçuk'la yeni görüştüm ben. Ondan sonra e, belediyeye gideceğiz. Bakalım oradaki ne diyorlar, ne yapıyorlar. Milleti bir önce olma için öyle beş altı kişi gidip biz oraya imza vereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra da millete e, söyleyeceğiz. Biz imza verdik. Gelin siz de verelim. Öyle bir şey yapacağız yani.
Vallahi de billahi de söylüyorum. Bu bir talih kuşu.
Evet.
Bak böyle bir şey yok. Şu andaki bizim imarımız çok güzel.
Güzel güzel.
Emsalimiz de çok güzel.
Güzel.
Bunu kaçırmayalım.
Biz geçen hafta, geçenlerde gittik.
Peki yılbaşından sonra mı başlıyorlar öyle yavaş yavaş? Ne zaman başlıyor?
Abla şöyle, şimdi eğer belediye hangi parselde ne kadar yer toplayıp başlayabilirse bir başlasın inşallah. Başladığı zaman zaten herkes görecek.
Peki öyle bakalım eniştemgilden başlasın.
Muhtar, muh, muhtarı şikayet
İnşallah.
Eniştemlerin.
etmişler falan diye bir şey var. Duyuyor musun sen?
Niye abi?
Kendi e, parselini yaptırıyor, başka parsellere çalışmıyor falan böyle bir şey.
Ya niye öyle bir şey olsun ki? En ufak parsel. Bu başlasın oradan, siz zaten muhtar yoktu ki ortada.
Ama en ufak öyle öyle.
Biz geçen sene Memduh abi Selçuk'la beraber orayı topladık bölünsün diye.
He he. Beraber he. Beraberdik he.
Ha, ondan sonra dediler ki ya bölünmesin de belediye yapsın. O da karıştı. Karışsın abi, zarar yok ki.
E karışsın tabii. Onun için karışması iyi daha bizim için.
Ben kim olursa olsun kentsel dönüşüme varsalar ben yardımcı oluyorum abi.
Bizim bizim orada otuz beş dönüm yerimiz var. otuz beş dönüm biliyorsun.
Ben biliyorum kolay parsel yapılır.
İşte şimdi muhtarınki yedi dönüm mü sekiz dönüm bir şey galiba onun on iki öyle.
Muhtarın orada kaç metrekare yeri var Allah aşkına? iki yüz yirmi metrekare. Adam kendi için mi uğraşıyor? Herkes için uğraşıyor ya.
Tabii tabii muhtar da kendisi öyle diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya ama bu millet biraz şey biliyor musun? E, dedikoducu.
Abi hiç önemli değil.
Heh.
Önemli olan sen yaptığın hayrı balığa atmıyorsun, halka atıyorsun. Önemli olan o.
Öyle öyle.
O kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Oldu Selahattin hadi güle güle.
Sağ olasın abi.
Hadi güle güle.
Tamam.
Allah'a emanet ol.